Bana göre bardağı taşıran, altını çizerek söylüyorum, zinanın suç olmaktan çıkarılması ve eşcinselliğin normal kabul edilmesi bu bir insan hakkıdır veya insan tercihidir diye normal ilan edilmesi bardağı taşırmıştır. Bakın yakında Macar Parlamentosu bu anlaşmayı iptal etti. Bakın bütün partiler hepsinin liderlerine sesleniyor ve diyorum ki Türkiyemizdeki bütün partilerimiz ve başkanları dine, İslam'a gönül vermiş insanlar, manevi değerlerimize gönül vermiş insanlar. Türkiye'de gayrimüslimlerden oluşan bir parti yok. Öyleyse ben de hiçbirini ayırmadan hepsine diyorum ki ne olur kısa zamanda bir araya gelin ve şu istanbulsözleşmesi ile zinanın suç olmaktan çıkarılma kanununu iptal edin. Gelecek neslimizi kurtaralım. Mevcut çektiğimiz sıkıntıdan dersimizi alalım. Bunlar bir işe yarasın diye mesaj iletmek istiyorum, ricada bulunmak istiyorum, istirham ediyorum. Ne olur bunları çağdaş davranışlar gibi görmenin bize bir faydası yok diye altını çiziyorum.